Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. P U B G'de rank kasacağım. Haydi.
I got the triple elimination medal.
Marked a location.
Nasıl oluyor? Bir sana kalp yapsam gelirler mi? Yarısını dolduracak kimsem yok. Arkadaşım Bilal doldurdu. Ya İşte arkada bir şey olsaydı çok güzel olurdu da. Öyle bir şey yokmuş. Konum çok uzakta. Oraya gidemeyebilirsin. Bana ne? Gideceğim. Hı, küstüm. Bak yakınlaştırıyorum da. Hani uzak diyor ya. Ne garip. Otomatik atlatıyor ya. Güzel oluyor. Oo, araba, araba, araba. Where is the my car? Ben mi açtım bunu? Koş, koş. Arkadaşlar drift nasıl atılır biliyor musunuz? Ben de daha yeni öğrendim. Drift atmak çok eğlenceli. Üstünü kapatalım. Otomatik turbo.
Hala yüz kişi var. Tam doksan dokuz kaldı. doksan sekiz. doksan yedi. Herkes ölüyor vallahi. Ama tekrar doğuyorlar. Eğer canlanma yerlerindeyse tekrar doğuyorlar da öyle hiç düşünmüyorum. Aa! Koş koş. Bak bizi orada almayacak. Arabadan inmem gerekecek. Arabadan inerken beni ne vururlarsa çok gıcık olurum var ya. Oy. Neden canım azaldı ya? Neden canım azaldı ya? Aa, neden burası bomboş? Yani koş koş koş. Bunu ben buradan açıyorum. Diğer arkadaşım buradan.
Marked a location.
Diğer arkadaşım buradan.
Marked a location.
Diğer arkadaşım da oradan açarsa ne oluyor şimdi?
Marked a location.
Ehem. Yeter. Adam gelecek şimdi. Ne arıyorsun sen diyecek, ölecek. Of ben gidiyorum ya. Ya tamam hadi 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 ya. Groza alırım. Tamam, tamam, tamam. P doksan da alırım. Koş kaç. Buradaki çoğu malzemeyi almadım. Kaçmam lazım çünkü. Onun dürbünü almış. Tek hedefim buradan ölmeden çıkmak. Ben bir tane de şey alayım.
Of. Koş koş.
Ben de
Enes, bir tane ürün kodunu ben baksana abi.
Koş.
otuz bir yüz seksen dört L on bir.
Hemen vurmaya çalışıyorlar düşünürse. Tamam, çok doğru yere gelmiş. Burada ne yapıyor?
L on bir fiyatı kaç?
otuz bir L yüz
Tak.
seksen dört.
Ne oluyor burada? Pazar yeri var. Mistik mahalle gidelim gelin. Hayır hayır hayır.
seksen bir. Evet.
Geberdim.
Bir tane var şurada.
Fiyatı kaç para?
En on birde
Of, of.
Tamam.
Ne şurada? Aç arkadaş. Tekrar gir. Gir hadi. Heh. Çünkü bayağı kişi var burada çünkü. Yani o yüzden ben de ben mistik mahalle gideceğim. Ha, adamı gördüm. Botmuş. Beni vurmaya mı çalışıyor? Mistik mahalle. Şimdi neden böyleyse artık. Koş koş, insanlar vuracak şimdi. Burada elli saat oturup bir de şey yap diyor ya. Böyle bir şey. Tamam bak. Burada gizli gizli yerler var. Kendimi işaretledim ya. Dur şimdi. Hmm. Ne var? Bu ne? Boş eleman kartı. Tamam, işimize yarar. Tamam, bu da işime yarar. Başka var mı gizli yerde? Hemen şurada da vardır belki. Hadi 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 ya. Çık çık oğlum çık. Heh. Bir de orada yarım saat yoga yapmamız gerekiyor vallahi. Oraya kimse alır mı? Hadi ya. Yoga yapana kadar oturacağız da. Oturunca bir de bize ödül veriyor.
Evet, çok güzelmiş. Hadi ver sen şimdi benim ödülümü. Hadi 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 hadi. Hadi ya hadi hadi hadi. Verirsin sen, verirsin. Hadi PUBG PUBG hadi hadi hadi. Tamam. Şuna şuna da parlıyor işte bir. Allah razı olsun, bir mantı mı verebildim ya? Ne var başka bende? Bende çok gereksiz mi? Gereksiz mi? Biraz garip şeyler var ama. Ben gideyim buradan. Buraya bakayım bir şey gelmiş mi? Yani şurada kutu var. <gasps> Mistik mahalle yapmış, sonra kapanacakmış. Aa, dur dur. Nedenmiş? Heh. Hadi ya gir. Girdik tamam. Nereye geldik? Da beni nasıl karşılıyor? Hiçbir şey kullanamıyorum. Ama benim şarjörüm de yok. Şarjörü Şarjörü de almamışım salak gibi ya. Koş koş koş. Şarjörü alayım ya. Etraftan paraları toplayayım. İşime yarar. Oo, bu senin ben her şey geldi. Kaç şimdi oğlum? Kaç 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 kaç. Burada iniyormuşuz var ya. Oo. Çok gıcık olurum. Oyunda elli kişi kalmış. Biz hala loot yapıyoruz. Abo abo. Bunlar sıkacağım. Ya bunlar da diğeri nerede? Ya bu kadar. Sen neredesin? Buraya bak. Geber. Tam iyi mi? Bana bir şarjör lazım. Bir tane bile şarjör yok ya.
Koş oğlum. Her şeyi biz mi yapacağız P U B G ya? Biraz da kendini tuttur adamı. Allah razı olsun. Tamam, benim ellilik şarjör alayım en iyisi. En iyisi bu olacak. Burada arabam var diyor da araba. Aynen uçarak da gider. Ne? Bu ne ya? Biz neyiz? Maymun muyuz da böyle çıkıyoruz buralara? Abi maymun dönüşmüşüz bak. Bunu iyice kötüleştiriyor oyunu. Önceden daha iyiydi, şimdi maymun oldu. Aha dur. Ha, neler varmış neler. Aldık aldık aldık. sekiz tane var. Şuradan altı x alamıyorum. Hayır. Ben altı x alamıyorum.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ne ördün?
Hiç video çekiyorum ben de. Koş koş. Ben geldim. Adamlar geldi. Dur burası alan içi mi? Aynen ben niye gidiyorum? Ama o kadar da paramız oldu ya. Bence gidip harcayalım. Elime buz gibi, elime buz gibi bir sen lazım. Yarama buz gibi, elime buz gibi bir sen lazım. Ben hemen markete gideyim. Markete gidelim. Dur dur dur. Dur oradan. Hala teleferikle tam gelebiliyorum. Çok iyi. Elime buz gibi, yarama buz gibi bir sen lazım. Bunun içini gösteriyor bakalım. Şurası market ne? He, benzinlik marketi.
Watch out!
Of, biraz daha şansımızı direkt araba da var.
Watch out!
Aman neyse. Teleferikle gidelim.
Şöyle gidip fake atacağım şimdi bak. Oy, adamlar da inandı ya fake. Yarın buz gibi, elime buz gibi. Yükletince ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? Biliyorsanız yorumlara yazın. Gerekli olan tek şey bana. Sana fişek alayım. Fişeği şimdi hemen buraya atarsam tamam alan için. Hemen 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 şuraya attık. Şimdi herkes gelir. İşim biterse o zaman görürüz. Burayı yedek mermi attım. Tamam sana. Buna o da susturucu değil mi? Tamam, çok iyi. Yine buz gibi, yerime buz gibi. Alanın dışına mı gittin için? Ol işte ya. Alanın dışına gitmiş. Yok, buradan attım. Yarıma buz gibi. Ay of. Hemen hızlı gelecek inşallah. Ah, ahal. Sen mi kapandın? Hadi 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 hadi. Alan geliyor dostum. Oraya atayım deme al işte. Oraya şöyle çıkabiliriz. Şuradan. Şuradan şöyle. Koş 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 koş. Elime buz diyeceğiz. Ama oraya düşmedi. Yaşasın. A V M mi? A V M. A V M'yi aldım. Şu anda çok iyi. A V M'nin gelmesine çok mutlu oldum. Ben şunu hemen alırım. Hayır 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 hayır. Hayır. Dürbünüm yok.
Efendim abi. Tamam.
Alırım deyip alamayan ben. Hangi? Oo, hiçbir şey de alamıyorum. Hala şurası da yeni bölge alan işi var ya. En azından bir tane şarjör alayım.
Tam şarjör aldım ya zaman. Oh yaşasın Allah'ım ya. Onun hiç değil sonunda. Arabayla gitmek çok sıkıntı. <sighs> Hadi ya. Gidemedim. Şu anda lootumuz bayağı iyi. Yakında şu acaba şu lootumu mu? Şunu, şunu giyeyim ya. Biraz şans getirir belki. Ben böyle mi yakışıyor? Aman neyse. Böyle iyiyim ya. Arkadaşlar P U B G videolarını seviyorsanız abone ve like olmayı unutmayın. Ben bir dakikada oraya anca giderim ya. Arabayı alsaydım keşke. Arabayı alsaydım keşke.
Marked a vehicle.
Motor. Motorla drift atılıyor mu? Motorla atılmıyor mu? Motorun zaten drifti var ya. Bence drift. <laughs> Ama ya. Böyle elimde daha çok var. Hani Yasana'ya gidek mi diye içimden demiştim ya. Yasana, Yasana donmuştur şimdi ya. Şurası çok yakındaymış gibi geliyor ama çok uzak ya. Hayır hayır hayır. Motor bey, motor bey neredesin? Buradayım, buradayım, ben buradayım. Üç kişi öldürmüş. Şimdi hala yirmi dört kişi var.
Drop'a gidelim de pusu. sekiz x verirse drop'tan Allah'a şükür diyeceğim valla. Ben bu lazerle hiçbir şey yapamam ki çünkü. Tamam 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 aşağı in biraz aşağı. Evet, motor abi. Arkadan şuradan sıkıyorlar ama. Ya hayır hayır. İlk defa bir şey yaptım. Abo abo abo. Tamam, şöyle hemen şunu koyup hemen kaçmam lazım. Tamam kaç. Aha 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 birisi iniyor. Yeni bölgeden inmiş. Çalış çalış kaç kaç. Dürbün çıkar diye arayacağım. Dürbün çıksın ne olur. üç x'e bile razıyım. Hadi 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 hadi. üç x. Sadece üç x ya. üç yazacağım bir de X yazacağım bu kadar. Oyuna oyunu öğretiyorum. Ne var dürbün? Dürbün. Abo. Ya. Buraya sıkıştım. Çok da sıkıştım ben buraya. Normal. Şurada adam var. Sabit sabit Draga. Şimdi çalarlarsa çalsın, ben kilo oynamıyorum.
Alo, selamünaleyküm. Sağ ol abi, Allah razı olsun. Yok esnaf. Esnaf.
Ben çok belli ediyormuşum ya.
İyi abi, çıkardık bugün taburcu oldu. Allah razı olsun. Evde. İyi iyi, çok şükür abi. Amin. Amin abi inşallah. Allah razı olsun. Sağ ol abi. Görüşürüz abi. Sağ ol abi. Sağ ol. Yok abi, Allah razı olsun. Sağ ol. Aleykümselam abi.
Ben şu drop'u bir pusu atmam lazım.
Görüşürüz. Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Hadi ya. Bir ekip gitti. Vay bu adam gerçekmiş. Arkada adam var. Bana bakıyor sanki. Dürbün. Dürbün. Dürbün ver. Ne olur dürbün ver. Allah razı olsun. Can bas. Neden hep Groza var ya? Ben de şundan bas. Kal. Aba aba aba. Tamam. Son iki kişi kaldı. Tanrısı önündeki evlerde.
Diğeri nereden vuruyor ya? Koş sen koş koş ben sanki. Kendimi canlandırmayacağım ya. Arabaya mı ben? Aa, alamayayım. Evet, maçı kazandık arkadaşlar.
Değil mi?
Bir tane hemen kutlama yapalım.
We're the best.
Zafer dansımıza bakalım. Yok ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar da. Video izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.